Oriental Poison.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim bugün sizlerle bir yani nasıl bu şey nasıl yapılır e, adlı serimizde ikinci videosuyla beraberiz. Bugün size Minecraft nasıl Minecraft bir sekiz dört yani bütün sürümleri arkadaşlar nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce verdiğim linke tıklıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir Mediafire dosyası geliyor. Buradan çift tıklıyoruz arkadaşlar ve indirmeye başlıyor. Bu indirsin. Şu an şuradan gelelim. Burada. Aynen arkadaşlar, böyle ikinci bir sayfa çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunları kapatın. Bu insin arkadaşlar. İnince video devam edeceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakayım hemen devam ediyor muyuz diye. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu indirdiğimizde de ben masaüstüne attım arkadaşlar. Error açıyoruz. Minecraft bir yedi iki. Ee, Minecraft kurulum. Tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya Golden Parts. Hepsi küçük. Hemen yazalım bakın. Şöyle. Golden Parts. Sonra tıklıyoruz. Ve arkadaşlar çıkartılıyor. Tamam. Olur, bir kere yaptık gerek yok. Şurada ne oldu? Nereye çıkarttığını bekliyoruz. Ha, evet arkadaşlar açıldı. Buradan next, next, next. Buradan install'a tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya siz dolmasını bekliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar masaüstümüzde kısa yol oluşuyor. O kısa yola tıklayarak da şurada kısa yol olduğunu fark edin. Tıklıyoruz. Açıyoruz. Tek oyunculu, çok oyunculu hepsine girebiliyoruz. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.